Merhabalar herkese. N F A Trade Monday'in onuncu bölümünde beraberiz. Ben Blocksmith. Ee, bugün de açılış konuşması bana kaldı. Zira Mundo'nun e, özel bir işi çıktı. Lawyer'da sınavlara çalışıyor. Bu sebeple hızlı e, bir şekilde piyasaya bakıp akabinde de sonlandırmayı planlıyorum yayını. Daha kompakt bir şekilde ve hızlı ilerlediğimiz bir e, yayın olmasını ümit ediyorum. E, bugün bir miktar daha e, küçük zaman diliminde bakmayı düşünüyorum. Zira günlük anlamda, daha doğrusu higher time frame'de fiyat sıkışmış durumda. E, dolayısıyla da bir dört saatlik grafikler üzerinden bakarsak e, burada en azından nerede aksiyon almamız gerektiğini daha iyi yorumlayabiliriz diye düşünüyorum. Geçtiğimiz hafta yaptığımız analizlerde e, yeni bir, hatta, hatta Twitter'da da paylaştığımız analizde yeni bir A T H gelmesini beklediğimizi, bunun için de ilk şartımızın bu mor kutu üzerinde kapanışlar görmemiz olduğunu söylemiştik. Mor kutu üzerine attık fakat bu bir likidite alımı olarak kaldı. Akabinde de mor kutunun hızlıca altına düşmüş durumdayız şu anda. Şimdi e, dört saatlik market yapısına baktığımızda market yapısı aslında hala da bearish değil totalde bu arada. E, fakat iki dört yüz elli dokuzun altında kapanış gördüğümüz anda dört saatlik market yapısı bearish'e dönmüş olacak. E, bu noktada satış baskısı arttığı için e, geri çekilme derinleşebilir. Bunun uyarısını şimdiden verelim. Bu geri çekilmenin derinleşeceği noktada da tekrardan iki nokta iki trilyon dolarlara doğru hızlı bir düşüş yaşayabiliriz. Ee, burada nerede aksiyon almalıyız? Şuradaki yeşil kutu. iki kırk altının altında kapanış görürsek eğer, bu kapanışın belli bir miktar geri çekilmesi olacaktır. Çok fazla değil, hani bir, e, elli milyar dolar, kırk milyar dolar kadar bir geri çekilmesi olacaktır. Bu geri çekilmede elimizdeki spotlardan bir miktar çıkabiliriz ya da işlemlerimizi kapatabiliriz. Long işlemlerimizi kapatabiliriz. Shortlarda da, e, pozisyon aramaya çalışabiliriz. Bunun dışında nereden tekrar, e, işleme gireriz diye düşünüyorsak, hani yükseliş yönlü bir işleme gireriz diye düşünüyorsak, aslına bakarsak, bakarsanız hani yük çok riskli, herhangi bir konfirmasyon yok fakat spot alım için deneme yapılabilir düşük bir yüzdeyle bu bölgelerden ya da e, tekrardan yukarı yönlü bir hareketle e, iki nokta yedi trilyon doların üstünde bir kapanış görmeyi umabiliriz. O noktada da tekrardan spot alım yapabiliriz. Total ikiye geçtiğimizde şu anda grafiğin geçmesini bekliyorum. Heh. Total ikide de aslında benzeri bir görüntü var. Yalnız Total ikide şu anda dört saatlik grafikte market yapısını kırmaya çalışıyoruz. Yani kırmak üzereyiz gibi bir görüntü var burada. Ee, yaklaşık bir saat kırk üç dakika sonra gelecek olan harekete göre aslında burada da, e, yine as benzeri bir mantıkla şöyle baktığımızda şu bölgenin altında ya da içinde kapanması durumuna göre bu dört saatlik mumun, e, aksiyon alabiliriz. Burada da yine dönüp baktığımızda bir sıfır sekiz trilyon dolar bizi ilk tutacak olan bölge olası bir düşüşte. Ya da bunun dışında şurada yaptığı akümülasyonun üstüne hızlıca atarsa bu bölgelerden bir nokta iki ve bir nokta otuz trilyon dolara kadar, e, işlemler veya alımlar yapılabilir. U S D T dominansa geçiyorum şimdi. U S D T dominansta, e, haftalık grafikte bu mor kutunun, e, destek olarak büyük ihtimalle çalışacağını söylemiştik. Buradan da kuvvetli bir tepki alabileceğimizi belirtmiştik. Aslına bakarsanız dört saatlik yapıda hala da bearish. Yani şurada bu yapıyı bir kırdı. Sonrasında tekrardan aşağı yönlü kırarak bearish trendine başladı. Eski bearish trendine geri döndü. Şu anda hala daha yukarı yönlü dönmüş değil. Ancak şöyle bir miktar, bir dakika büyük oldu. Heh. Buradaki kırmızı yapalım şunu. Kırmızı kutunun üstünde bir kapanış geldiği takdirde U S D T dominansta direkt olarak hızlıca dört seksen üçlere doğru, e, hareketini yapacaktır.
Buradan tekrar bir dönüş verirse aşağıya doğru artık mor kutunun diplerini zorlayacak. Mor kutuyu aşmaya çalışacaktır. Ee, burada temelde büyük zaman diliminde görmek istediğiniz, e, lokasyon yüzde üç buçuklar ilk etapta. Ee, hani aslında majör destekte U S D T dominansta orası. Ama, e, mor kutu da bir, büyük zaman diliminde daha önceden market yapısının değiştiği bir bölge olduğu için önemli bir bölge demiştik. Şimdilik bu bölge fiyatı tutmaya çalışıyor gibi gözüküyor. Ama kritik bir lokasyonda izliyor olacağız. Bitcoin dominans çok ciddi bir, e, hareket yaptı bugün gün açılışıyla birlikte. E, soluksuz bir şekilde yükselmeye çalışıyor. Bu yükselişin en azından yüzde elli beşlere kadar sürmesini bekliyorum. Bu bölgede çok, e, uzunca bir süre akümüle oldu aslında ve hep beklediğimiz şu kırmızı kutuyu kırmadı bir türlü. Yani yüzde elli iki bandını bir türlü kırmadı. Ee, zaten büyük zaman diliminde de hani Bitcoin'in yukarı yönlü ya da aşağı yönlü hareketinden bağımsız olarak biz yüzde elli yedi bandını eğer ki daha da böyle derinlemesine daha büyük bir hareket yapacaksa da yüzde altmışları, e, hani son tahlilde görmeyi bekliyorduk. E, bu noktada da beklentimize uygun bir şekilde yukarı yönlü hareketine başlamış gibi gözüküyor. E, ilk etapta zaten şuradaki tepeleri temizlemeye çalışacaktır Bitcoin dominansı. Tekrardan eski yapısına dönmesi için küçük zaman diliminde öncelikle yüzde elli üç nokta elli ikiyi kırmasını bekleyeceğiz diyebilirim. Henüz daha bullish yapıyı tam oturtmamış olsa bile. Şu çok küçük kaldı, bir dakika.
Hocam karamsarlık yapısına mı girdik ya?
Karamsarlık yapısına girmedik. Sadece fiyat çok zorlandı bu bölgelerde. Özellikle Bitcoin çok zorlandı.
Hı hı.
Ve, e, şu anda akümüle oldu, sıkıştığı fiyat bandının altına doğru bir kırılım vermeye çalışıyor gibi gözüküyor. Birazdan Bitcoin'de de göreceğiz onu.
Hı hı.
E, dolayısıyla da hani Terste kalmamak adına şu andan erken olarak e, hani seviyeleri veriyoruz ki e, o noktada da O G'lerimiz, işte bizi izleyen YouTube izleyicileri vesaireleri terste kalmasın.
Hı hı.
E, dominansta da dediğim gibi tekrardan hani elli iki yetmişleri zorlayıp elli iki bandını kırmaya çalışacağımız yapıya bürünmesi için bence yüzde elli üç nokta elli üç, elli üç nokta altmış bir bandını aşağıya doğru şöyle bir sert bir şekilde dönerek kırmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ama üst tarafta, e, gerçekten temiz likiditeler var. Şurası zaten likidite alıp low yapamamış, e, bir bölge. Dolayısıyla buradan daha yukarı gitmesi normal. Burada da zaten alınmamış likiditeler var. Dolayısıyla elli beş nokta yirmi beşe kadar, e, dominansın da önünü açık görüyorum. Ethereum Bitcoin'e şöyle bir bakalım. Ethereum Bitcoin'de hatırlarsanız bunda bir şeye geçeceğim. Geniş zaman dilimine geçeceğim. Ethereum Bitcoin'de bir range güncellemesi geçmiştim geçtiğimiz hafta. Ee, bu range güncellemesinde haftalık bazda bazı seviyeleri değiştirmiştim. Hatta aralara S R flip zone'ları ve equilibrium'la ilgili, e, şeyi de alanı da çizmiştim ve hatta grafik daha temiz oldu, benim de içime sinmiyordu demiştim. Bu noktada da haftalıkta sıfır virgül sıfır kırk altıları verme ihtimalinden bahsetmiştim. Önünde tek bir engel var. Şu anda minik küçük yeşil bir kutumuz var. Günlükte bir, e, talep bölgesi burası. E, dolayısıyla da hani bu yeşil kutunun altında bir günlük kapanış gördüğümüzde ilk hedefimiz sıfır virgül sıfır kırk altı olacak Ethereum, e, Bitcoin'de. Tekrardan olumlu senaryoyu konuşabilmemiz için hani haftalıkta artık sıfır elli sekizleri patlatmamız gerekiyor. Evet, ama, e, günlükte şöyle baktığımızda şu mor çizginin üzerinde kalmamız, mor kutuyu da hatta şöyle hatta çizerek göstereyim. Şuralarda oyalanıp böyle biraz daha buralara gitmemiz ya da böyle hızlıca dönüp şu mor kutuyu patlatmamız gerekiyor. Ama şu andaki görüntü çok ümit vaat ediyor mu derseniz, yani şu anki görüntü çok güzel durmuyor Ethereum Bitcoin'de benim bakış açıma göre. Ama dediğim gibi bu yeşil kutunun neler yapacağını, yapabileceğini henüz daha bilmiyoruz.
E, dolayısıyla da burada altlarla ilgili ne yapılabilir? Ethereum Bitcoin'de şurada bir günlük kapanış görürsek şu retestinde ya da belki daha hani, e, tuzak olarak çalışacak şekilde böyle şu bölgelere, şu bölgelere doğru, e, iğneler, wickler atabilir. Bu bölgelere geldiğinde bence bir miktar spot'tan ve, e, şeyden, long işlemlerden, hani terste kalan açık olan long işlem varsa oralardan pozisyon küçültmek, kar almak mantıklı olabilir. Ee, eğer bu yeşil kutunun üzerinde hani olur da böyle düştük ve çıktık, gün kapanışı yaptık, üstünde kalırsak bu bölgeden, e, hani yine aslına bakarsanız, e, spot çantalara ekleme yapılabilir. Ben alt long için ya şu bölgeyi beklerdim ya da şu bölgenin aşılmasını beklerdim. Ee, dolayısıyla Ethereum Bitcoin'de aslında ara bir bölgedeyiz. Bir karar bölgesindeyiz. Ama hani sıfır nokta sıfır kırk altıya gelirse de ben bir miktar alım yapmayı düşünürdüm. Öyle söyleyeyim. Çünkü neden? Haftalıkta baktığımızda hani bu bölgenin altında kalıp aşağıya doğru bir, e, hareket başlattığını düşündüğümüzde Ethereum Bitcoin'in gerçekten hani kötü bir senaryo gözüküyor. Bu yeşil çizginin sıfır virgül sıfır kırk altının altı hani çok da keyifli bir yer değil. Dolayısıyla hani şu deviyasyon soru işareti dediğim bölgede, şu bölgede hani bir hareket yapabilir belki. Bu bölgeye atıyorum sarkar. Bu bölgeden tepki alır, sonra burada akümüle olur vesaire dönebilir. Hani şöyle bir görüntü yaşayabiliriz. Ama hani yine de şu sıfır kırk altıların ben, e, ilk etapta bir tepki verebileceğini düşünüyorum. E, Ethereum Bitcoin için de söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bitcoin'e geçiyorum. Evet. Şimdi Bitcoin'de bu çizimleri, e, ya geçen haftaki tweetimde yapmıştım ya da geçen haftaki yayında yapmıştım. Yeşil bölgenin, yeşil kutunun bizim için önemi belli. Bu bölgenin üstünde kalırsak yeni A T H görürüz. Günlükte şu anda bir problem gözükmüyor burada. Ee, ancak bu bölgenin altında bir gün kapanışı görürsek Ee, ilk hedefimiz aşağıdaki mor kutu olacak. Mor kutu neresi? altmış dört bin iki yüz on yedi ile altmış iki bin sekiz yüz yetmiş bir bölgesi. Ee, hani şahsen bull trendin çok güçlü olduğunu düşündüğümüz bir sezonda, bir dönemde pardon, hani tekrardan bu bölgeyi test etmesini pek arzu etmem. Ee, hani buralara gelirse daha derinlere doğru bir likidite arayışı içerisine girebilir diye düşünürüm. Ee, burada temelde bahsettiğim altmış bir bin yedi yüz altmış sekiz bölgesi var. Ee, hatta direkt lokasyonu var. Bu lokasyon zaten, e, burayı kırdıktan sonra sert bir geri çekilme yaptı ve A T H'a sebebiyet verdi buradaki likidite. Akabinde tekrardan ilk tepkisini buradan aldı ama buradan şey ikinci tepkisini buradan aldı ama buradan aldığı tepki bize tekrardan yeni bir A T H yaptırmadı. Dolayısıyla şu bölgede artık şunu söyleyebiliriz. Burası bizim fiyat keşfi esnasında ilk sağlam tepkiyle karşılaştığımız bölge. Yeni bir high gelmeden ben bu noktada hani şu aralıkta dönen savaşın içerisine girmem açık konuşmak gerekirse. Hani burada kurumsallar kendi aralarında dövüşsünler, borsalar vesaireler. Kararı versinler, kararı verdikten sonra ben dahil olurum. Ama şimdi dört saatlik yapıya girdiğimizde, dönüp baktığımızda işte olumsuzmuş gibi gözüken senaryoyu neden konuştuğumun kanıtı burada kutsaldır. Aslına bakarsan dört saatlik zaman diliminde pozitif bir görüntü var. Yani market structure hani bullish, market structure'ın bearish olması için dört saatlik grafikte bizim altmış altı bin yedi yüz elli yedinin altında bir kapanış sergilememiz gerekiyor. Yani aslında şurada çizdiğim gö-, şey var ya, çizim. Şu çizimi görmemiz gerekiyor. Şu anda bearish bir durum yok Bitcoin'de. Fakat hani şu bölgeden tepki aldı, sonra döndü. Şu anda şu burada yaptığı akümülasyonun altına doğru bir kırılım verdi ve yeşil kutunun altında bir dört saatlik mum kapattı. Eğer ki bunu hızlıca şey yaparsa, geriye çevirirse bu durumu, O zaman problem yok. Ama çeviremezse, bu bölgenin altında gün kapanışı özellikle verirse otomatik olarak hani dört saatlik zaman diliminde şu bölgeyi şöyle turuncu yapalım. Şu bölgeyi zorlayacaktır. Ha, oldu da bu bölgenin altında da kapanış verirse aslına bakarsanız yine şu lokasyondan bir Fibonacci çektiğimizde şurası yedi yüz beş, altı yüz on sekiz ile yedi yüz seksen altı arasına tekabül ediyor aslında. Anlatabildim mi? Bu çizimi yaparken dikkate aldığım lokasyon aslında o. Yeşil kutunun arkasına doğru bir fitil atıp tekrardan içeri dönebilir. Akabinde de daha önceki mor bölgemizi ve, eee, majör desteğimizi altmış bir bin yedi yüz altmış sekizi test edebilir. Burada tekrardan güzel güneşli günler görürüz diyebilmemiz için bu dört saatlik mumun çok sağlam bir tepki vermesi gerektiğine inanıyorum. Yani bir buçuk saat içerisinde Bitcoin'e şöyle güzel bir pump gelirse o zaman dönüp deriz ki tamam, buradan aldığımız likidite artık
Bir, bir buçuk saatte çok iddialı be.
yani genelde çalışıyor, öyle oluyor bazı, bazen. Yani neden olmasın? beş dakikada altı yedi bin dolar düşebiliyor sonuçta. Dolayısıyla beş dakikada da her şey değişebilir yani.
Şu ha- halving muhabbetine fiyatlamaya başlamış olmasın?
Ee, yani E T F konusundaki gibi yine
Sen kabul etmesen de sonuçta bir ortada bir halving ve bir patern var ya, bir düzen var ya.
e, o zaman şunun olması gerekiyor ki bu daha korkunç bir senaryo. Her halving öncesinde muazzam bir dump yiyoruz ya. O zaman bizim şu anda muazzam bir dump yememiz gerekiyor. Haksız mıyım? Yani o, o zaman şöyle diyelim.
Yani bilmiyorum.
Hani kemerleri bağlayın. <laughs> Hemen haftalık grafikten şöyle elli iki binlere doğru şöyle yüzde otuz, hatta ne yüzde otuz, şu dibi alırız bence. Şöyle otuz sekiz otuz dokuz binlere doğru yüzde kırklık bir dump mı bekliyoruz mesela?
Hani
<laughs> Neyse.
Hı.
Yani eee, ben yine o zaman seni güldürecek bir şekilde, chartist bir şekilde yoluma devam edeyim. <laughs> Ya şöyle, yeşil kutunun altında kalmadığımız sürece Bitcoin'de bir problem yok. Hani çok daha böyle basit bakmaya çalışıyorum bu tür durumlarda. Yeşil kutunun altında kalırsak, e, özellikle de şu turuncu kutu bizi bir şekilde hani likidite avında vesairede falan tutmazsa, öyle söyleyeyim. Ee, hani mor kutu ve altmış bir bin yedi yüz altmış sekiz seviyesi var. Hani çok da böyle kolay da, e, şey yapılacak bir seviye değil aslında. Hani bu bölgeler güzel reaksiyonlar veren bölgeler. Ama nerede işleme girersin sorusu gelecek. Hani nereden alalım, nereden satalım gibisinden sorular gelmesi daha makul. Eğer ki biz şurada çizdiğimiz gibi aslında şöyle bir hareket görürsek, şu hareketin geri çekilmesinde, olası bir geri çekilmesinde elimizdeki spot mallardan bir miktar çıkabiliriz. yüzde on, yüzde yirmi kadar. Çünkü bunun illaki bir bacağı daha olacaktır öyle bir senaryoda. Eğer ki güzel bir geri dönüş yapıp şuradaki akümülasyon bölgesinin üzerine doğru böyle bir kapanış verirsek şuralara, o noktada da mikro L T F'deki geri çekilmelerde pariteler üzerinde alım yapabiliriz. Hani temelde aslında ya şuraya geliş bekliyorum, şu bölgeyi geçmemizi bekliyorum ya da şu bölgenin altında bir dört saatlik kapanış görmeyi bekliyorum. Bunun dışında temkinli bakmaya devam edeceğim noktada yeşil kutunun altında gün kapattığımız müddetçe ben Bitcoin'e temkinli bakmaya devam edeceğim diyorum. Ama makroda trend ne zaman değişir derseniz orası için de altmış bir bin yedi yüz altmış sekizi söylüyorum. Neden altmış bir bin yedi yüz altmış sekizi söylüyorum? Çünkü günlükte son high'ı yaptıran gördüğünüz üzere demand bölgesi burası. Bu bölgenin altında kalırsak otomatik olarak elli üç binleri beklerim. Yani adım adım gitmeyi yine daha sağlıklı buluyorum. Ama şunun benzeri bir hareket gelebilir. Bu böl-, bu noktada da yani short pozisyon aslında inşa edilebilir. Piyasa iki yönlü işlem vermeye daha yatkın, e, şu dönemlerde. Onu söyleyebilirim. Ama tabii şu kızıl elmayı da yakalamak istiyoruz. O ayrı bir konu. Ethereum'a da bakalım. Ondan sonra bence tatlı tatlı sonlandıralım.
Ethereum'da aslına bakarsanız şu çizim şuraya kadar çok güzel çalıştı. <laughs> üç bin beş yüz seksen birin altında kaldık. O birazcık, e, kötü bir görüntü sunuyor ama yine de dört saatlikte bullish yapıyı bozabilmiş değil. Aslında Total ikiye benziyor Ethereum grafiği şu anda. Total ikide de böyle bir görüntü var. Burada da yine üç bin dört yüz otuz iki, hani spesifik olarak söyleyebileceğim bir çizgi var orada da. Şöyle yapayım hatta. üç bin dört yüz otuz ikinin altında bir dört saatlik kapanış görürsek bu bizim için daha bir bearish bir görüntü, e, demek oluyor. Çünkü dört saatlik market yapısında son tepeyi yaptıran bölge burası. Yine Bitcoin'de de olduğu gibi burada son akümüle olduğu alanı şu şekilde hızlıca fliplerse artık bu bölge bizim için destek olarak çalışacaktır. Ama bu bölgenin altında bir kapanış yaparsa, ki şuralardan küçük bir destek bulacaktır, İlk geri çekilmeyi vereceği yer üç bin üç yüz. Ondan sonra da sırayla üç bin dolara kadar üç bin yüz kırkı zorlar önce, üç bin iki yüz ellileri zorlar, işte üç bin dolarları zorlar diyebiliriz. Yani şu anda aslında böyle bir tüm marketten bir God Candle beklediğimiz dönemdeyiz. Tam bu zamanlarda gelirse sıkıntı yok. Ama gelmezse işte orada işler biraz kısa vadeli de olsa, e, bir miktar sıkıntıya düşebilir. Kaldı ki marketin yürümediğini hepimiz biliyoruz. Her yerde de aslında söylüyoruz. Hani tamam, shitcoin hype'ı yaşadık, işte belli başlı projeler çok güzel yürüdü vesaire ama, e, günün sonunda hala daha böyle altcoin marketin yürümediği bir dönemdeyiz. Dolayısıyla da, e, burada dediğim gibi böyle buradan artık ya çok sağlam bir dönüş alacağız. Bütün market ayağa kalkacak, altcoin market. Diyeceğiz ki üf geldi. Ya da artık burada ufak ufak kırılımı göreceğiz. Ya da belki böyle çok ani hızlı bir mumla kırılımı göreceğiz. Sonra geri döndük dedirtecekler falan. Sonrasında da daha aşağıları zorluyor olacağız. Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kendinize iyi bakın.